Arkadaşlar bugünkü videomuzda Baymak Labirent lx 24 fi kombi bakımını yapacağız. Üst kapağını açıp iki vidamızı da çıkarttıktan sonra üst kapağımızı da söktük. Burada 4 tane vida var. Daha önce ben çıkartmıştım. Bu 4 tane vidayı da söktükten sonra yanma odası kapağını söküp yanma odasını temizleyeceğiz. Bir fırçayla böyle bir güzel tozu, pisli tortuyu, pisliği güzelce temizledikten sonra sileceğiz.
Ateşleme çubuğunu güzelce bir temizleyip bulaşık teliyle izolasyon çubuğunu güzelce temizleyeceğiz. Her tarafını sileceğiz güzelce. Şimdi fanımız temiz. Fanda herhangi bir toz, fazla bir kirlilik yok. Fan temiz şu anda. Çıkartıp temizlemiştik. Tekrar çıkartmaya gerek yok. Fan eğer fazla kirli olursa şu üstündeki 3 civatayı 1, 2, 3 tane civatayı söküp fanı çıkartıp yıkattıktan sonra güzelce temiz kurutup montajını yapacağız. Ama biz yıkadık, tertemiz yaptık. Montajını yapmıştık daha önce. Tekrar sökmeye gerek yok.
Fanımızı yıkadık tertemiz daha önce. Şu anda sadece üstündeki tozu, kirli alacağız. Az bir işimiz kaldı. Fanımızı yıkadık. Montajını yapmıştık. Şimdi yanma odasını da tertemiz yaptık. Fırçayla temizledik. Buranın montajını yapacağız. Bu kapağı kapatacağız. Kapatalım. Üst kapağı takıyoruz. Yanma odasının kapağını. Çapraz vida attıktan sonra kalan iki vidayı da sıkacağız. Tamam. 4 tane vidası var. 1, 2, 3, 4 tane. Tamam.
Aşağı bölümdeki de temizlemiştik, tertemiz yaptık. Burayı da taktık. Şu iki civatayı söktükten sonra anakartı bölümü kenara alıp bir güzel temizledikten sonra bunu yerine taktık. Montajını yaptık. Şu anda iki civatasını sıktık. Tamamdır. Kaldı üst kapağımız. Şu üst kapağımızı da takacağız. Evet arkadaşlar, bunu da taktık. Bir saniye. Bunları sıktık değil mi? Evet. Kombi bakımı hermetik kombilerde yanma odası temizleniyor. Fan sökülüyor. Yıkandıktan sonra bir güzel kurutup montajını yapıyoruz. Şu anda montajını yaptık. Fanı temizledik, taktık yerine. Yanma odası temizledik. Montajını yaptık. Kapağını taktık. Şimdi üst kapağı kapattık. Ondan sonra alt bölümü de anakartın olduğu yer ve devir motoru etrafını bir güzel temizledik. Üç yolu vananın etrafına, üç yolu motor etrafını üstünü güzelce temizledikten sonra, tozunu aldıktan sonra, pisliği aldıktan sonra anakartımızı taktık. Montajını yaptık. İki tane civatası var burada. İki tane civatasını taktık. Şimdi üst kapağımızı takacağız. Bakımız bitiyor.
Evet. Kombi bakımımızı yaptık arkadaşlar. Şu anda bakımımız tamam. Baymak labirent lx 24 fi hermetik kombi bakımını yaptık. Şu anda üst kapağın montajını da bitirdik. Taktık, tamamdır. Kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayın. Bize destek verdiğiniz için teşekkür ederiz. Müşterimize hayırlı olsun. Şimdi götürüp takacağız.